iki bin yirmi bir Y K S sınavında herkes mezuna kalacakmış. Ya biz <laughs> iki bin yirmi bir Y K S sınavında mesela iki bin yirmi verilerine göre tercih verilecekmiş. Ya biz Y K S sınavında boşuna tercih vermeyin. Nasıl olsa Suriyeliler, Afganlar, Çeçenler, onlar bunlar kontenjanları doldurmuş bile. La size hiçbir şey kalmamış, haberiniz olsun. Ya biz Y K S tercihi dediğin nedir? Hele getir getir. Ben on beş dakikada yaparım. Sıraya girin, hepinizinkini halledeyim. Ya biz çevremde bu ve bunlara benzer o kadar şey diyorum ki toplu halde ya neyse. Senelerdir tercih danışmanlığı yapıyoruz. Bununla ilgili tüm videoları yayınlayacağım. Tercih nasıl yapılması lazım? Puana göre mi? Sıralamaya göre mi? En önemli bölümler, tercihler, öncelikler, olmazsa olmazlar, T Y T'ye göre mi tercih yapılması lazım? Hangi yıl daha öncelikli? Bunlarla ilgili tamamen iki bin yirmi bir Y K S tercih kılavuzu oynatma listesini oluşturuyorum. Yalnız sizden tek bir ricam var. Sağdaki soldaki laga luga edenleri kulak ardı edip bu videoları teker teker izliyorsunuz ve paşa paşa tercih danışmanlığınızı yapıyorsunuz. Şimdi bu tercih danışmanlığının rehberliğinin nasıl olması gerektiğini ve püf noktalarından sadece birkaç tanesinden bahsedeceğim. Bunlar aciliyet taşıdığı için ilk videomda bunlardan bahsetmem lazım. Bu yüzden sizden ricam bir sabret, bu videoyu bir izle, neticesini zaten göreceksin. Y K S tercihleri tamamen YÖK tercih atlasına bakılarak yapılmaz. YÖK tercih atlası sadece bunlar için bir aracı olabilir. Verileri çekmenin bir aracı. Ama öncelikle şunu söyleyebilirim. YÖK tercih atlasına bakacağınız en önemli yer neresidir biliyor musunuz? iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi yıllarının yerleştirme sıralamaları verileridir. Bunlar bizler için çok önemli. Hani öğrenciler en çok şunu sorar ya.
Hocam iki bin yirminin sıralamalarına göre mi yoksa iki bin on sekiz iki bin on dokuz sıralamalarına göre mi tercih vereceğiz?
iki bin on sekiz yılının sıralamaları şu anda bizler için en yakın olan veriler. Neden? Çünkü zorluk seviyesinin iki bin on sekiz yılına yakın olduğunu, hatta benim iddiam daha da zor olduğu yönünde. Bu yüzden iki bin on sekiz verileri baz alınabilir. Ama şunu da söyleyebilirim. iki bin on sekiz Y K S sınavına giren öğrenci sayısı ile iki bin yirmi bir Y K S sınavına giren öğrenci sayısı arasında ortalama üç yüz dört yüz binlik bir fark var. E dolayısıyla ister istemez bu farklılık oluşturacaktır. E başka bir durum daha var. iki bin yirmi bir Y K S sınavında kontenjanlar iki bin on sekize göre daha fazla. E bu da olumlu etkileyen faktörlerden biri. Ama bunu kesin bir şekilde söyleyebilirim. İlk on bin bu durumdan pek etkilenmeyecek. Bu yüzden ilk on binde tercih edecek öğrenciler için iki bin on sekiz verileri çok sağlam diyebilirim. Hatta ve hatta küsurat ile kaçırılabilecek bölümleri açılan yeni kontenjanlar olumlu bir şekilde etkileyecektir. Olayın bir de çokça göz ardı edilen bir durumu daha var. O da hani biz iki bin on sekiz verilerine göre, iki bin on dokuz verilerine göre filan tercih verin diyoruz ya. Aslında bunda sadece T Y T'den tercih verecek öğrenciler pek etkilenmiyor. Yani sadece iki yıllık ön lisans bölümünden tercih verecek öğrenciler için T Y T sonuçlarında iki bin yirmi Y K S sonuçlarına bakılabilir. Ha, bu önemli bir nokta. Demek ki sadece iki yıllıklarda tercih verecek öğrenciler iki bin on sekiz verilerinde eyvallah baksınlar ama iki bin yirmi verileri kendileri için çok daha yerinde olacaktır diye düşünüyorum. Sonuçlar açıklanınca Allah'ın izniyle istediğiniz başarı sıralamasını elde etmişsinizdir. Başarı sıralaması elinizde olduktan sonra yapmanız gereken bir şey söylüyorum kardeşim. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Tercih danışmanlığı böyle evde oturup birkaç tane komşunun, akrabanın söylemlerinden yola çıkarak yapılabilecek amatörce bir iş değil. Hani şunu her zaman duyuyoruz. Hocam ben yanlış tercih kurbanı oldum. Hayır, sen yanlış bilgi kurbanı oldun. Yanlış tercih değil, yanlış bilgi insanı mağdur eder. O yüzden can, özel ders alıyorsun, parana kıyıyorsun. Dershaneye gidiyorsun, paranı kıyıyorsun. Özel okula gidiyorsun, paranı kıyıyorsun. Kaynak kitap alıyorsun, deneme alıyorsun, paranı kıyıyorsun. Sana üniversitenin kapısını açan bu yolda yahu birkaç kuruş para ver ve tercih danışmanlığını al. Profesyonel olarak alabilirsin. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam bu işi siz yapıyorsunuz, onun için istiyorsunuz galiba. Yahu ben ne kadar alabilirim? Yani tercih verecek öğrenci sayısı iki buçuk milyon. Ben iki milyon, iki buçuk milyon öğrencinin tercih danışmanlığını mı alacağım? Hadi gelsin gelsin iki yüz üç yüz kişi gelsin. Ya ondan sonrasını, ondan sonrası gelse bile kaldıramayız zaten. Evet, bu işi kurumsal olarak Türkiye'de en iyi yapan kurum bizim kurumumuz. Zaten her sene de doluyor. Tercih danışmanlığı başvuruları almaya başladık. O olsun, içimde de kalmadı, bunu da söyledim. Hatta bu videonun açıklamaları kısmında tercih danışmanlığı nasıl alabilirsiniz diye yönelik de açıklamalar var. Bir şekilde işini şansa bırakmak istemeyen aileler için söylüyoruz, veliler için söylüyoruz. Üstad bir araştırmanı yap lütfen, bu tercih danışmanlığını devlet kurumundan mı alırsın, özel bir şekilde mi alırsın bilmem ama profesyonel bir şekilde almanı rica ederim. Bir de içinizde mezuna kalma durumu olan öğrenciler var. Aman yarabbim, geçen senelerde öyle öğrencilerle karşılaştım ki para iadesini yaptım. Ben senin tercihini vermem kardeşim. Sen kesinlikle mezuna kalman gerekir dediğim en az on on beş tane öğrenci olmuş. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Yahu sen tercih yapmaman lazım. Sen kesinlikle gelecek sene çok çok daha iyi sonuçlar çıkaracaksın. Biliyorum yoruldun ama bir sene daha yorul. Buraya gideceğine bir daha deneyerek çok iyi sonuçlar elde edeceğini biliyorum dediğim öğrenciler oldu. Bu yüzden mezuna kalıp kalmamanızı da kesinlikle iyice tartın, biçin, ona göre kararınızı verin derim. Bir de bu tercih danışmanlığı döneminde en uyuz olduğum şeyden bahsedeyim kardeşim. Ülkenin çeşitli yerlerinde çadırlar açılıyor. Bir rehberlikçi ya da psikolojik danışman oraya bırakılıyor. Öğrenciler sırayla geliyor. Her bir öğrenci en fazla on beş dakika süre ayırılıyor ve o öğrencinin sözde tercihleri yapılıyor. Bu öğrenci senelerdir hazırlandı ya. Senelerdir hazırlandı ve sen onca yıllık emeği on beş dakikada tercihini yapıp Göndermişsin. Hangi şehri seçti kardeşim bu? Şehir tercihleri doğru mu? Hangi bölümü seçti? Bölüm tercihleri doğru mu? Yeni bölümleri tanıttın mı mesela ona? Ya da farklı seçenekleri sunabildin mi? Hani tercihler için düşünme payı verdin mi? Lan nasıl oluyor on beş dakika onun tercihini nasıl yaparsın? Günahtır diyorum, yazıktır diyorum. Eğer koyunları sırf buradan geçsinler, biz etinden sütünden faydalanalım, nasıl olsa birçoğuna iyi bir şekilde tercih yapamayız, her birine saatler ayıramayız ki diyorsanız o ayrı bir mevzu. Ama bu iş bu şekilde yapılmaz ha. Bu iş bu şekilde yapılmaz. Bir öğrencinin kaderi on beş dakikada belirlenemez. Belirlenemez. Velhasılı kelam. iki bin yirmi bir Y K S tercihlerinde birlikteyiz. Bomba gibi bilgiler vereceğiz. Çok iyi bir şekilde geliyoruz. Çok hazırlıklı bir şekilde geliyoruz. Tercih sürecinde sizi bırakan handa onlar gibi olsun ha. Odur o. Biliyorsunuz. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgi ve selametle kalın, kendinize çok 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 iyi bakın.